Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok özel bir konuyu, çok özel bir metni mercek altına alıyoruz. Bu Berrak Ahire'nin gökyüzünün Rabbin izniyle aldığı kuantum ve hiçlik raporu. Emin olun kuantum, hiçlik ve hatta bilincin yolculuğuna dair bildiğimiz pek çok şeyi sorgulatacak bir metin bu. Gelin şimdi bu derin bilgilere hep birlikte dalalım. Şimdi size bir soru. Hiçlik deyince aklınıza ne geliyor? Bir son mu, bir bitiş mi, yoksa belki de bir başlangıç mı? Genelde böyle bir boşluk, bir yokluk gibi düşünürüz değil mi? Ama işte bu rapor bize dur bakalım o iş öyle değil diyor. Hiçlik algımızı kökünden sarsacak bir bakış açısı sunuyor. Hazır mısınız?
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce şu hiçlik yanılsamasına bir göz atacağız. Sonra ruhun gerçek sığınağının ne olduğunu keşfedeceğiz. Kuantumun aslında hikayemizi nasıl yazdığını, bilincimizin yaptığı yolculukları ve en sonunda da asıl görevimizi nasıl hatırlayacağımızı konuşacağız. Hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız hiçlik yanılsaması. Yani hepimizin aklındaki o klasik hiçlik eşittir boşluk denklemini bir bozalım diyorum. Gerçekten öyle mi? Yoksa arkasında bambaşka bir anlam mı gizli? İşte şimdi bunu çözümlüyoruz.
Bakın rapor daha ilk cümleden bombayı patlatıyor. Diyor ki, hiçlik sandığınız gibi madde düzeninden ayrılmak değildir. Yani bir dakika, o zaman nedir bu? Rapor en başta bize şunu söylüyor. Unutun o bildiklerinizi. Bu bir yok olmak, bir kopuş falan değil. Tam tersi. İşte şimdi o tam tersinin ne olduğuna bakacağız.
Eğer bir boşluk değilse ne peki? İşte raporun getirdiği o muhteşem tanım burada devreye giriyor. Ruhun gerçek sığınağı. Evet, yanlış duymadınız, bir sığınak. Yani bir yok oluş alanı değil, tam aksine bir varoluş, bir hazırlanma alanı. Gelin ne demek istediğine daha yakından bakalım.
Tanım çok net değil mi? Hiçlik, ruhun özünün dinlendiği, enerjisini yenilediği, yani bir nevi kendini şarj ettiği bir mana boyutu. Düşünsenize maddi dünyaya gelmeden önce görevine hazırlandığı bir yer. Bir son değil, tam tersine her şeyin başladığı o kutsal dinlenme ve hazırlanma alanı. Peki bu sığınakta tam olarak ne oluyor? Bakın, ruh burada sadece dinlenip sükunet bulmuyor, çok daha fazlası var. Kendi öz ışığını, o içindeki enerjiyi yeniliyor. Ve en önemlisi, asıl amacını, dünyaya neden geldiğini yavaş yavaş hatırlamaya başlıyor. Yani burası dünya sahnesine çıkmadan önce son hazırlıkların yapıldığı, güç toplanan o kritik yer.
İşte bu hazırlanma hali bizi hikayemizin dokusunu oluşturan o müthiş mekanizmaya getiriyor. Kuantum. Evet, bu rapor kuantumu hayatımızın, kaderimizin nasıl şekillendiğini anlatan bir anahtar olarak tanımlıyor. Gelin bakalım nasıl oluyormuş.
Şimdi burada bir duralım. Bahsettiğimiz şey kuantum fiziği değil, aman karıştırmayalım. Raporun bahsettiği kuantum tamamen manevi bir bağlamda. Yani diyor ki bizim niyetlerimiz, ağzımızdan çıkan sözler ve aklımızdan geçen düşünceler var ya, işte bunlar bir frekans yaratıyor ve bu frekans hayat hikayemizin dokusunu sürekli olarak yeniden örüyor. Bayağı güçlü bir tanım değil mi? Aslında her şey bizde başlıyor ve bitiyor.
Peki bu yaratım süreci nasıl işliyor? İşte size adım adım tarifi. Her şey ama her şey o ilk kıvılcımla, yani niyet ile başlıyor. Sonra o niyeti söz ile dile getiriyoruz, düşünceyle besliyoruz. Bu üçü bir araya gelince ne oluyor? Ortama bir frekans yayılımı başlıyor. Ve işte sonuç. Kaderin dokusu bu frekansa göre yeniden düzenleniyor. Gördünüz mü? İçeride ne varsa dışarıda da o var. Bu kadar basit ve bu kadar net.
Harika. Gerçekliğimizi şekillendirebiliyoruz peki. Bilincimiz bu sırada nerelere gidiyor? Sadece bu bedenin içinde miyiz? Rapor diyor ki hayır. Bilincin üç farklı yolculuğu var. Rüyalar, astral seyahat ve kuantum sıçrayışları. Gelin bu üç arasındaki fark neymiş bir bakalım. Çünkü bu ayrım çok önemli.
Bu tablo aradaki farkları o kadar güzel özetliyor ki. Bakın, ruh beden bağına bakalım. Rüyalarda bağ kopmuyor, bedendeyiz. Astral seyahatte bilinçli olarak ayrılabiliyoruz ama bağlantı bir şekilde korunuyor. Ama kuantum sıçrayışında ruh bedeni tamamen terk ediyor. Çok büyük bir fark. Peki amaç ne? Rüyalar daha çok bilinçaltımızı temizlemek için. Astral seyahat, bilinçli öğrenme ve gözlem için. Kuantum sıçrayışı ise bambaşka bir seviye. Orada kişi verdiği o ilahi sözü hatırlamak ve hayat hikayesini yeniden düzenlemek için gidiyor. Yani bir nevi hayatının senaryosunu yeniden yazıyor.
Peki, hiçlik, kuantum, rüyalar, sıçrayışlar, bütün bunları bir araya getirdiğimizde vardığımız yer neresi? Tüm bu bilgilerin bir nihai amacı olmalı değil mi? İşte şimdi o amaca, her şeyin özüne geliyoruz. Görevimizi hatırlamak.
Evet, işte o can alıcı soru. Tüm bu bilginin, bu derin yolculukların nihai amacı ne? Neden hiçliği, kuantumu anlamaya çalışıyoruz? Bütün bu çaba ne için? Cevap aslında çok net ve çok güçlü. Bütün bu kavramlar, yani hiçlik olsun, kuantum olsun, bilincin o farklı seyahatleri olsun, bunların hepsi ruhun uyanması, kendine gelmesi için birer araçtan ibaret. Nihai hedefimiz ne mi? Gerçek özümüzü hatırlamak. Bu dünyaya gelmeden önce verdiğimiz o sözü hatırlamak ve en önemlisi dünya üzerindeki görevimizi artık bilinçli bir şekilde yerine getirmek. Yani hikayemizi asıl amacımıza göre yeniden hizalamak.
Ve rapor tüm bu inanılmaz bilgilerin sonunda bizi o kadar sade, o kadar basit ama bir o kadar da derin bir tavsiyeyle baş başa bırakıyor. Diyor ki, özünüze dönmek için anda kalın. Belki de bütün sır budur, ne dersiniz? Zihni susturup, geçmişi ve geleceği bırakıp sadece şu anın içinde olduğumuzda belki de aradığımız tüm o cevaplar kendiliğinden ortaya çıkıyordur, sadece anda kalarak.